Arada kalan karekodların ve I T S stok kıyaslamasının nasıl yapılacağı konusunda e, bir bilgilendirme yapmak için bu videoyu hazırlıyorum. E, Botaniği açtığımız takdirde K K sonra bastığımızda burada ilaç takip sistemine giren bir butonumuz var. Buraya girdiğimiz zaman bu sayfa üzerine hiçbir şey yapmadan arada kalan karekodları oku diyebiliriz. Bu durumda bize işlemimiz yapılıyor diye bir süre bekletecek. Ee, ve arada kalan karekodlar listesini Excel tabloları halinde e, arada K K klasörüne indirecek. E, bu işlem dosya miktarınıza göre bir miktar sürmekte. Yani süre verilemiyor. Ama çok şu ana kadar uzun sürme olmadı hiç. Bu işlemden sonra bir bilgi gelir. on iki dosya arada K K klasörüne indirildi. K K yapıştır tuşuna sağ tık. Dosya seç ile açıp irdeleyiniz veya karekod, aktif karekod, I T S panel karşılaştır kullanın. Tamam diyoruz burada. Buradayken stok işlemini de göstereyim. Stok işlemleri, stok indire basıyoruz. Burada iki tip dosyamız var. C S V, X L S diye. Burada C S V'yi tercih ediyoruz. Ve talep bırak diyoruz. Talep bırak dediğimizde bunu günde bir defa yapabiliyorsunuz. Çünkü sabah aldığınızla akşam aldığınız arasında bir şey değişmez. E, gece bu tazeleniyor. E, ve dosyayı bir kere indirebiliyorsunuz. Dosya hazırlandığı zaman burada bir buton çıkıyor. Gene sistemin yoğunluğuna bağlı bu bir dakika iki dakika sürebiliyor. Biz sadece burada dosya indir butonunun çıkmasını bekleyeceğiz. Çıktı. Burada dosya indire basıyoruz. Burada dosya indir dediğimizde bize, şundan sileyim, bize kaydedeceğimiz yeri soracak. Bu masa üstünde I T S stokları diye bir yer açtım. Onun üzerine kaydediyorum. Zaten şurada geleneniz olacak. Şurada da tarih olacak. Dolayısıyla e, bunun hangi tarihte kimin stok olduğunu görebilirsiniz. E, ben işte eş durumundan kaynaklı karıştırıyorum birbirine. Zaten var diyor. Değiştirilsin mi diyor. Evet diyorum. Burayla ilgili işimiz bitti. Kapatıyoruz bunu. Şimdi hem stok dosyamızı indirdik hem arada karekodları temizledik. Bir tanesi burasıydı. Buraya sağ tık yapıyoruz. Sağ tık menüsü açılır. Dosya seç diyoruz. Bize e, Botanik Eczane Otomasyon'daki bu klasörü açar. Botanik Eczane diye yazar. Ben burayı kullanıyorum. Arada K K klasörünü açar. Bunu ya şöyle sürükleyerek çekebiliriz. Mouse'a tıklarız dışarıda. Ve mouse'un sol tıkını bırakmadan şöyle elimizi çekebiliriz. Veya birinciyi sonra da shift tuşuna basarak sonuncuyu seçeriz. Veya kontrol A dedik mi seçer hepsini. Seçtiklerimizi açabiliriz.
İşte yüz altmış yedi karekod gelmiş. Burada karşı tarafın bize verdiği bilgilerden e, eczane ismi, depo ismi bir şeyler yazar. Bu belirsizlik durumu var. Takas verildi durumu var. E, mesela bunlar halihazırda aradaymış. Bu e, durum kısmı sayın meslektaşlarım bizim yazdığımız bir bilgidir. Yani e, satılmış bir karekodu bile okutup stoklara ekle derseniz ben durumunu aktif yaparım. E, birine takas verdiğiniz zaman durumu takas verildi yaparım. Belirsiz şu demek, hani nereden geldi nereden gitti belirsiz. Şu anda stoğunuzda da değil. Bu e, büyük ihtimalle Hürriyet bunu vermiş. Şensan almamış henüz. O yüzden burada kaydı yok, karşılığı yok. Hatta buradan akıbetlerine de bakabilirsiniz. Akıbetler der ki belirsiz giriş. Neden? Çünkü şu saatte ben bunu sayfaya okumuş oldum. Dolayısıyla ben bunu kayıt altına alıyorum ilk gördüğüm anda. E, şu tarihte bu tespit edilmiş. Yani okutabilirsiniz, yapıştırabilirsiniz. Bu hemen bunu kayıt altına alır. Daha sonra e, ürün bana geldiğinde takas alışı yapacak olursam zaten buraya takas alındı diye, hatta özür dilerim aktif diye geçer. Akıbetlerinde takas alındı diye bilgi verir. E, takas verildi işaretleri var. Burada e, sol taraftaki ve sağ taraftaki eczane ve depo isimlerinin ne yapılacağını seçebilirsiniz. E, burada miat durumuna göre dizebilir. Miadı geçmiş olanlarda arada olanları veya e, sizin verip alma, e, arada kalan veya size yollanan arada kalanları şuradaki isimlerden çıkarabilirsiniz. Şimdi burada ne yapmış? Şensan Çamlıyol'la yollamış. Şensan Sağlığa yollamış. Henüz onlar almamışlar. O zaman bunları seçip e, sağ tık mal devir iptal ile tekrar üzerinize düşürebilirsiniz. Tabii bunu yap, e, dikkatli yapmanız lazım. Çünkü e, mesela bu takas verildi olayı e, bugün yapılmış, dün yapılmış olabilir, evvelsi gün yapılmış olabilir, henüz karşı almamış olabilir veya üç yıl önce olabilir. Zaten burada miadı geçenlerde direkt yapın o işi. Hani miadı geçmişse mal devir iptal veya mal alımı üzerinize çekin. Ondan sonra da yetmiş beşte de aktif edin. Ha, gerçi bunların çok ayrıntısını burada anlatmayayım. Burada yapabiliyorsunuz. Bir de aynı şekilde karekod, aktif karekod, I T S panel karşılaştır var. Burada da dosyadan aradakileri oku derseniz gene aynı yeri açarım size. Dosyaları açtığınız takdirde buraya getiririm. Aynı bilgi burada da var. Yalnız burada bazı yetenekler de var. Buralarda olmaz. Burası stok kıyaslamasında da olacak. Bu sadece aradaki dosyalarla alakalı, aradaki karekodlarla alakalı. Ee, burada mesela şey diyebilirsiniz. Şundan örnek vereyim şöyle. Takas verildi. Son akıbetini göster bana derseniz bakın. Bizdeki bilinen son akıbeti bu. Mal alımlarını göster derseniz bakın. Hürriyetten takas almışım.
Sancak'tan mal alım yapmışım. Hürriyetten alıp Şamlıoğlu'na vermişim. Demek ki aracılık yapmışım, hazırdaymış. Ee, bu şekilde e, mal alımlarıyla ilgili ve son akıbetleriyle alakalı işlemleri e, hızlıca burada raporlayabilirsiniz. Bu daha sonra e, genel stok kontrollerinde işimize yarayacak. Burada çok yaramasa bile. E, burayı temizleyeceğiz işte. Bunları ne yapıyoruz? Yeni ise, taze ise karşı tarafa söylüyoruz, çekiyoruz üzerine. Bir iki gün sonra düşer üzerimizden. Ama eski tarih ise, miadı geçmişse, e, eğer biz yollamışsak hemen bunları karşı taraf eczane ise mal devir iptalle üzerimize geri çekiyoruz. Eğer karşı taraf depoysa veya şuradaki gibi depo bize yolladıysa onun her iki durumunda da mal alım bildirimi yapıyoruz. Zaten o zaman bu açıklamaya işlem başarılı beş sıfır diye bir bilgi gelecektir. Onlar gelmiyorsa onlar ayrı konular. E, şu ana kadar e, temizleyebildik hepsini. Aynı zamanda burada seçip İ T S durumlarını da son halini inceleyebilirsiniz. Zaten reçeteye satılmışlar incelemişiz. E, bunlar e, yarın mesela akıbetlerine bakayım ben buradan. Şimdi ne yapmışız? otuzunda mal alım yapmışız. Hemen otuzunda sabah sekiz yirmi beşte dokuz on altıda reçeteye satmışız. Demek ki e, bunlar arada görünüyor ama e, bugün işlemi yapıldığı için bunlar yarın bir gün düşecekler. O yüzden bu bizim için bir sorun olmayacaktır. Bu şekilde buradan istediklerinizi inceleyebilir. Hatta problem olmayanları şöyle seçip o şu özelliği de koyduk. Seçilenleri listeden at diyerekten kalanları incelemeye devam edebilirsiniz. Böylece emin olduklarınızı listeden atarsınız. Ben daha yeni verdim, dün verdim, evvelsi gün verdim. Eskilere ufak ufak işlersiniz. Aradakiler bundan ibaret zaten. Çok fazla da bir şey olacağını düşünmüyorum. Unutmayın, çok mutlaka dikkat edin. Ee, belirsiz iki durumda olabilir. Bir, henüz biz kayıt altına almadık. Dün yollandı, henüz biz almadık bile. Bu bir belirsizliktir. Bir, bir, bir diğeri de e, botanikten önce veya botaniğin hiç görmediği bir karekod vardır. Arada kalmıştır. E, hiç görmediğimiz için biz hani durumunu bilemiyoruz. O yüzden belirsiz diyebilir. İşte bu belirsizler e, önemli. Hemen bunları yok etmeyin. Çünkü yeni gelmiş olabilir. O yeni gelmişleri mutlaka e, durumunu inceleyin. Hani bu e, yeni mi yollandı yoksa atıyorum bir yıl önce mi iki yıl önce mi yollandı, onu mutlaka bilmemiz gerekiyor. Onu bizim tespit şansımız yok belirsizler için. Mesela bunlarda akıbet durum bakabiliyoruz. Mesela ne zaman mal alım yapıldı. Ha orada şurada onu şunu da örnek verin. Bakın şu iki ilaçta.
Mal alımı yapıldı sancaktan, mal alımı yapıldı sancaktan. Diyelim ki bu iki karekod kayıp. Mesela üçüncü ayın on beşinden sonra işlem yapılabildiği için bunu yok edemezsiniz. Çünkü bu altıncı ayın yirmi dördünde mal alımı yapılmış. Bunu yok edebilirsiniz çünkü ikinci ayın yirmi birinde. Eğer bu karekod kayıpsa bunu af kapsamında burayı ellemeyin, yetmiş beşi seçili getiriyoruz. Deaktivasyondan düşebilirsiniz. Hani burada düşmüyor diye direkt bunları getirmeyin. Bunları kolaylık olsun diye koyduk. Fakat bu konuda e, sistemden geri çekilmiş ürünler olabilir. Satışı yasaklanmış falan ürünler olabilir. Onları ne yapılacağı konusunda odadan veya sağlık müdürlüklerinden bilgi alabilirsiniz. Yani o konuda biz şu şu doğrudur diyemiyoruz. Aşağı yukarı arada kalanlar bu. Şimdi gelelim diğer konuya. Ee, az önce indirmiştik zaten. Stoğumuzu saydık, bitti. Ee, şimdi stok dosyasını İ T S'den indirdik. Bunu açıyoruz. Ee, diyoruz ki biz stok dosyasını nereye indirdik? Masaüstü İ T S stokları buydu. Aç dedik. Şu işleme durumu şurada görünür. Bu karekodları alacak. Şöyle gruplar haline getirecek. Bu e, hepsini tek listede yapabilirdik ama e, en azından kontrolü kolay olsun diye. Yanlarına şöyle adetler yazarız. Zaten bunun sekiz bin sekiz yüz doksan iki tanesi sizin aktiflerinizdeymiş. Yani burayı seçtiğiniz zaman buraları kapatırız. Siz bunlara bir işlem yapamazsınız. Zaten yapmayın da. Bunlar rafınızdaki ilaçlar. Geri kalanlar ne olabilir? Emanettekiler. Yani şu miadı geçmiş reçeteli perakende şunlar bunlar dışında kalanlar. Mesela emanette neydi belirsizler, e, kayıp ürünler ama İ T S'de var. Onların hepsi buraya gelir. E, perakendeler satmış olduğunuz ürünler e, ama mesela bugün sattıklarınız buraya düşüyor. Eski sattıklarınız hep burada e, mal alımlarını ve son akıbetlerini gösterle eskiden mi yapılmış, yeni mi yapılmışa bakıp ona göre imha edeceksiniz. İade takas işlemlerinde neler varmış? Mesela bu ikisi varmış, takas verilmiş. Bakın bunlar hemen inceleyelim mesela, seçelim. Mal alımları nedir? Mesela Sancak ve Güney'den almışım yedinci ayda, beşinci ayda. Bu iki bin yirmi iki beşinci ayında bakın. Son akıbeti neymiş? Mesela Ece Eczanesi'ne takas vermişim beşinci ayın yirmi altısında iki bin yirmi ikide. Bunun direkt gömülmesi gerekiyor. Ben alırım bunu. Hemen mal deviri iptal yaparım. Ürün, ürün üzerinize kayıtlı görünüyor diyor. Ondan sonra deaktivasyonda düş yaparım. Ve böylece af deaktivitesiyle bunu temizlemiş olurum. Çünkü yarın bir gün bunun stoğu geçerse, e, miadı geçerse bu af kapsamı e, dışında işlem de yapamayız. Çünkü kutuyu falan bulmamız, halletmemiz gerekiyor. Mesela bu yeni bir hareket. Bunu Hürriyet'e söyler, takası kendi halleder. Reçeteler kısmı da aynı şekilde. Mesela yüz elli dört tane reçeteli var. Hemen şuradan bir İ T S sorgulayalım.
Bakınız, ürün üzerimize kayıtlıymış. Hepsi kayıtlıymış. Şöyle bir durumu açıyoruz. Listelendiler. Hemen burada hepsi mi listelendi? Bakın şuralarda filtreler gelir. Görüyor musunuz? Reçeteye satıldı, reçeteye listelendi diye. Bunların mesela şu reçeteye satıldı görünüyor ama hala üzerimize aktif kayıtlı. Hemen buna bakıyoruz. Diyoruz ki bunun akıbetleri neymiş? Bunu dokuzuncu ayın ikisinde mal alım yapmışım. dokuzuncu ayın yirmi dördünde listelemişim, satmışım. Sonra da olmayan okutulmuş. Ee, yani tekrar e, ürünü çıkarıp veya karekodu değiştirip listelemeye çalışmışım. Bu gümbürtüye gitmiş. Dolayısıyla ben ne yapacağım? Bu yüzde doksan dokuz benim eczanededir. Eğer yanlışlıkla hastaya vermedilerse bunu bulup yerine koyacağım. Eğer bulamazsam imha edeceğim. Şu reçete listelendilerin hatta tamamını seçip son akıbetini göster dediğim zaman bana bakın reçete listelendi, reçete listelendi diye bilgi veriyor. En son yapılan buymuş. O zaman şuradan tarihe göre dizerim. Şöyle mi bakarım? Bakın hepsi dokuzuncu ayda yapılmış. Yani e, ayın birinde bile olsa ben reçeteyi listelemişsem sonlandırmadığım için aktiflerimde durur. Hastaya vermişim belki bunu ama henüz reçeteyi kapatmamışım. O yüzden burada dokuzuncu ayları zaten direkt eleyeceğim. Ama eski tarihli varsa bakın bir tane buldum. Görüyor musunuz? Bunların hepsi dokuzuncu ay olmasına rağmen bu iki bin yirmi dördün on ikinci ayında reçeteye listelenmiş. Bu akıbet tarihi. Dolayısıyla bu da yüzde doksan dokuz yanlışlıkla hastaya verilmiş kayıp bir karekodum benim. Menderes Duymaz'a verilmiş. Ha, bu bilgiler gizli ama. Neyse, isimden bir şey çıkmaz. T C M C yok. Ee, dolayısıyla bunu da mesela peşine düşeceğim. Hemen akıbetlerine bakayım bunun. Bakın iki bin yirmi dördün onuncu ayında almışım, on ikinci ayında şuna listelemişim. Ama ürün ortada yok. Neden? Ben onda, o tarihten bu tarihe iki kere stok saydım, aktife dönmemiş. Demek ki ürün hiçbir zaman elime geri gelmemiş. Büyük ihtimalle bu hastayla gitmiştir. Önemli değil. Önemli olan bunu halledebilmek. Yoksa e, stoğumuzla İ T S stok birbirine karışacaktır. İade takaslara baktık. Kontrol ederek temizlenecekler. Ya bunların hepsi sıfır geldi. Temiz olduğu için sıfır geldi. Temizlenecekler şöyle. Botanik hiç görmediğidir. Yani örneğin başka bir programdan geçtiniz üç yıl önce ama beş yıl önceki bir karekodunuz var ve burada görünüyor. Onlar buraya gelir. Çünkü botanik onları görmedi. Bunlar temizle der direkt. Kontrol ederek temizlenecekler. Botanin işlem yaptığı elinizdeki e, İ T S aktif karekodlardır. Ha bunlar nedir? Bugün yapılan işlem yapılanlar hariç. E, bu nedir? Mesela stok sıfırladınız, saydınız, eksik saydınız. Onlar buraya gelir. Zaten durumları stok sıfırlama toplu olur onların. Mesela stok sıfırla dediğimiz zaman biz de aktiflerin hepsini kaldırırız. E, dolayısıyla siz okuttukça tekrar aktife geri koyarız. Stok sıfırlama topluda kalanlar buraya gelir.
Daha önce temizlediğim varsa bilgi olarak koyduk. İade takaslar, diğerleri, perakendeler. Bunları bu şekilde hızlıca elden geçirebilirsiniz. Ee, bunları tamamladıktan sonra her şey biter. Yalnız şu miadı geçmişler için bilgi vereyim. Şimdi e, stok sayımıyla da alakalı direkt bu konu. Zaten bunlar elimde olan ilaçlar ve imha edildi, miadı geçti. E, bunların gerekli İ T S portal üzerinden e, talepleri falan yapılır, konu kapatılır. Ama bunlar elimde. Burada problem yok aslında. Ama şu yeşil takiplerde zaten af kapsamı dışındadır. Buralara bir şey yap- yapamazsınız. Ama miadı geçmişlerde şöyle bir durum var. Şimdi stok sayıyorsunuz ya. Eğer bir koliniz var ve bu kolideki ürünlerin deaktivasyon taleplerini veya deaktivasyonlarını burada yaptıysanız, yani eczane yardım miadı geçen karekod imhası diye bir şey olacak buralarda bir yerde. Özür dilerim, onu karekodu aldık. Miadı geçen karekod imhası var burada. Bununla yaptıysanız onu bir daha stoklara eklemeyin. O koliyi kapatın, üzerine kağıt yapıştırın. Ama eğer miadı geçen karekod imhasıyla imha etmediyseniz onu mutlaka stoklara ekleyin. Miadı geçmiş bile olsa. Çünkü yarın o ilaçları alıp miadı geçenler, yani buradan imha ettiğinizde stoktan bir daha düşecek. Bu sefer stoklarınız bozulacak. O yüzden stok sayarken buna dikkat edelim. Herhangi bir işlem yapmadığımız miadı geçenler elimizdeki kutuları mutlaka stoklara ekleyelim. İmhasını buradan açarak imhasını yaptığımız karekodları da stoklara eklemeyelim. Onların işi bitti zaten artık, e, onların imha yerlerine teslimatı falan kalmıştır. Kabaca durum bu. İzah edebildim mi bilmiyorum. Allah kolaylık versin.